Mesela örnek veriyorum, otuz aldığımız otuz beşe satıyoruz, otuz beşe aldığımız kırka satıyoruz. Ciddi bir e, fiyat aralığı yoktur. Bu sene cevizlerimiz güzeldir, ince kabuk ve çeşitlerimiz vardır. Geçen sene otuz otuz beşe sattığımız bu sene otuz beş kırk kırk beş aralığında devam etmektedir. E, ve ceviz çeşit e, ürünlerimiz vardır. Ceviz sirkemiz, ceviz reçelimiz, ceviz kolonyamız mevcuttur.
Peki efendim, pandemi süreci ceviz satışlarını ne oranda etkiledi?
E, e, aşağı yarı yarıya etkiledi. Geçen sene çok düşüktü satışlarımız. Bu sene pandemi biraz e, rahatladı. Aşıların faydası oldu. O yüzden bu sene satışlar bir kademe iyi olacak ama pandemi olmasa daha iyi olacağını düşünüyoruz yani.
Ee, bu sene pandemiden dolayı ürünlerimiz genelde <clears throat> sıkıntılı geliyor. Yani on beş on altı liraya aldığımız ceviz bazı işlemlerden geçiyor. Geçtiği için bize bunun nereden baksan yirmi altı lira, yirmi yedi lira maliyeti oluyor. otuz liraya da kendimiz satıyoruz. Yani pandemiden dolayı bayağı bir sıkıntımız var. Ürünler, çoğu ürünler tarlada kalıyor.
Niçin fark oluştu? İşçilik ve e, gübreleme ilaç giderlerinin aşırı fiyat şekilde pahalanmasından dolayı oluştu. E, geçen sene yüz yirmi lira aldığımız gübre şu an iki yüz yirmi lira. seksen liraya çalışan işçi iki yüz elli lira. E, mazot dört buçuk liraydı, şu anda yedi küsür lira. E, bu nereye yansıyacak? Mecburen e, fiyatlarımıza yansıyacak. Bu cevizi ben para kazanmak için, yani gelir getirebilmesi için ben yedi yıl ve emek verdikten sonra bu bana getiri başlıyor. Onun için de mesela bizde don alma olayı var, soğuk alma olayı var, dolu var. Bunlar sigorta tarsim kapsamına da girmeyince bu maliyetler ister istemez e, e, tüketiciye yansıyor. Yani çok e, elli lira gibi pahalı gibi gözüküyor ama giderlerle işçilik bedelini, yakıt bedelini koyduğumuz zaman bence elli lira şöyle böyle kurtarır. E, bir de dışarıdan gelen cevizler var. Onlar da bize zarar veriyor.